Merhabalar, Seven Days modunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben burayı yavaş yavaş şekillendirmeye başladım. Bu kenardaki çit mi, korkuluk mu oluyor? Onu tamamen iki tarafı da kaldırdım. Sen kimsin lan? Burayı da bu şekilde temizleyip birkaç kare e, şu hizaya kadar falan yükseltebilirim. Üstü açık kalabilir. Yavaş yavaş onları da halledeceğiz. Şu arkadaşla bir ilgilenelim. Üzerimizi bıraktık mı bir tahtamız var. Bunu bırakalım. Görevimizi alalım. Yolda araç denk gelirse araçlara bakacağım. Onları da yavaş yavaş parçalamaya başlayalım. Şimdi diğer trader'ımız sıkıntı olabilir. Ben canlı yayında bir gittim diğer trader'a ama inşallah orada da herhangi bir görüntüde sıkıntı çıkmaz. Gerekirse orayı sansürleyeceğim. Yani Jen ablamız biraz açık giyinmiş şekilde duruyor orada.
If you drink all the coffee, I'll kill you.
Bu çok uzak değil. Aslında oraya gidebiliriz. Giderken bakalım, yolda araç toplayarak gidelim.
Oh, word of advice. Next time, bathe before coming to a job interview.
Bisikleti nereye koyduk? Burada. Trader Jen'i bul. Bakacağım, Jen aynı canlı yayındaki gibi ise onu maalesef kapatacağım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir kendimize yol bulalım. Yoldan devam edelim. Araçları parçalamaya başlayalım. Bakalım ilk aracımız malzeme olarak çok farklı şeyler verecek mi? Ne verecek? Parçalayıp görelim bakalım. Şu an için standart gibi görünüyor ama evet, bir tel mi kablo mu? Abla sen böyle uzaklaş bizden. Elektrik var, elektrik kablo mu demek istiyor? Galiba o tarz bir şey. Ve araçtan araca fark ediyor mu? Ona bakalım. Şöyle yüksek büyük bir araç bulursak. Yolumuz nasıl? Şuradan şöyle kıvrıla kıvrıla devam edelim. Burada arkadaşlar var ama senin canın kaç? yüz elli yedi. Sana bir güle güle diyelim.
Şansımıza yoldan geçerken uğradık. Demir malzemeyi de açmış bulunduk. Bunun hurdasına bakacağım ne verecek diye, o yüzden geldim. Güzel demirci çıktı ama gitti. Güzel bir şey beklemiyordum ama ufacık yerden güzel şeyler çıktı. İçine de bakalım madem o kadar geldik. Gözlük çıktı. Gözlüğü mod olarak mı şapka olarak mı takıyoruz? Direkt şapka olarak memur güneş gözlüğü. Zaten memurmuş ya, onu görmemiştim. Şurada bir şey yok. O zaman rotayı şaşmadan devam edelim. Tankerimize bakalım. Biraz önce bir modlu araçta parçaladım. Ondan motor çıktı. Şöyle. Her aracın motoru farklı mı bilmiyorum ama bakalım bundan herhangi bir şey çıkacak mı? Yani petrol tankeri sadece petrol mü verecek? Arada bir kablo verdi. Galiba onu ayarlamışlar. Aracın cinsine göre mi veriyor artık? Ne tarafından vurduğumuzun çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Benzin veriyor, onu da bayağı az veriyor. Galiba bunları parçalamamıza çok gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Bakalım kırılınca bir şey verecek mi? Az bir metal verdi. Onunla uğraşmaya pek de bir gerek yok. Genelde küçük araçlarla uğraşacağız gibi görünüyor. Son kez bir de bunu deneyelim. Bunun arkasında tankeri yok ama bu da aynı şekilde mi verecek? Evet, aynı şekilde veriyor. Bununla hiç uğraşmayalım. Şu yan tarafta araç var. İki tane de büyük arkadaş var. Sen biraz görünmez gibi misin? Renderlamada mı sıkıntı var? Evet. Arkadakinde de can normal. Önce seni bir düşürelim. Bu arkadaş biraz hızlı gibi. Sıra sende.
Bıçağımızın pasifi ne olmuş? Ona bakmıyoruz. on level olmuş. Gayet güzel. Hatta şuradan da bonus damage'lerde ekstra beşe kadar çıkmış. Bunu aldık. Parçalayalım bakalım. Ben tabancanın mermisini alacaktım ama onu unuttuk. Neyse. Şimdi buraya yerleşme ihtimalimiz vardı ama evi şimdi yeni kuruyoruz. Köprüyü. İlerleyen bölümlerde bu yanmış ormana yerleşebiliriz. Koltuk çıktı bu arada. Burada bunların tamiri için falan mı gerekiyor acaba? Evet. Body yapmak için body kit lazımmış. Koltuk lazımmış ve şasi lazımmış. Biraz detaylı olmuş araba muhabbeti. Ama detaylı olması güzel. Çok aşırı zor olmadığı sürece bence. C'nin görüntüsü maalesef o canlı yayındaki gibi, onu videolarda göstermeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Biraz açık saçık giyinmiş ablamız. Şurayı bir etrafı bir lootlayalım seride. Güzel kitaplar bol bol geliyor. Çok güzel. Şundan da ver. Bundan da ver. Tüh be. Kaç tane kitap verdi? altı tane demirci. Aslında bunları bizim fotoğrafik hafızaya kaç level gerekiyor ona bakalım bir. Ee, zeka uzmanlığı on yapmamız gerekiyor. iki, dört, altı, dokuz, on iki, on iki buraya. üç de buraya, on beş. İki tane elimizde var. on üç level. on üç level bizim için zor. Kitaplar şimdilik okuyalım o zaman. Şuna bir tane daha verelim. Zeka uzmanlığında araçlardan yüzde araçlar az hasar alır diyor. Burası yedinci seviye zeka. Fotoğrafik hafıza. Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan şunları bir okuyalım. on dört oldu. Gayet güzel. Workbench mortar açılmış. Ona bakalım o neymiş. Neredesin sen? Buradasın. Toplama aleti değil. Çalışma istasyonu. Çalışma tezgahı açılmış. Güzel. Çalışma tezgahı onda mı açılıyormuş?
Büyük ihtimalle onda açılıyormuş. Tamam, çok güzel oldu bunu açmamız. Diğerlerine de yavaş yavaş geliriz. Diğer bulduğumuz kitap neydi? Gelişmiş körük ve örs. Bundan da level var galiba. on dokuza on yedi görünüyor. Sonra Stone Grinder ve diğerleri. Tamam, güzel oldu. Şimdi çalışma tezgahımızı da yaparız. Üretebildiğimiz bir şey varsa onlara da bakarız. Bunun birini okuyup birini hurdaya. Boru tüfek hiç sevmem. Kemik bıçağı gerek yok. Steroid olur gibi üstümüze almış mıydık steroidi? Diğer sıkıntımız pek olmuyor da yine de üstümüzde dursun. Gerekirse kullanırız bunu. Sende bir şey yok. Şu evi de bir lootlayalım. Seriden toparlayayım, en son bakarız iyi bir şey çıktıysa. Bakalım neler var. İki tane alet özeti gayet güzel. Yemek ızgaramız da gelmiş. Onun haricinde ufak tefek yemekler. Tamamdır. Şunları da kullanalım. Burada işimiz kalmadı. Diğer tarafa gidip diğer taraftan görev alıp devam edelim. Ya da gelmişken buradan da alabiliriz ama şu an üstümüzün ağırlığı var. Onları boşaltmaktansa diğer tarafa gidip sanki yapmak daha mantıklı. Bölümünü hatırlıyorum ama bu moda mı özel parçalanmış gibi. Ben ne diyorum, niye karanlık? Feneri açmayı unutmuşuz. Şurayı seriden bir lootlayalım. Kimse yok gibi sanki. Bazen çantalardan güzel lootlar çıkabiliyor. Çantaları kaçırmamak lazım. Buradan mı geçmemizi istiyorsun galiba?
Başka bir silah olsaydı güzeldi. Şuradan bir yukarıya da bakalım. Seni de alalım. Köprümüze koyarız. İlk airdrop'umuz da hayırlı olsun. Nereden geçeceğiz? Böyle mi geçeceğiz? Çatıda drop var ama kimse yok. Sandık koymamışlar galiba. Dandik böyle bir kutu koymuşlar. Gerçi bu da shotgun kutusu, iyi bir şey çıkabilir. O evi yıktık. Çantayı alınca ev gitti. Ha, bir çanta daha çıktı. Çantanın birinden güzel bir şey denk getireceğimi umuyorum. Gördüğüm her çantayı açmaya çalışacağım. Bisikletimiz nerede? Burada. O zaman bizim trader'a doğru gidelim.
If you want some fancy good afternoon greeting, go suck up to Trader Joel.
Görüyorsun. Aha işte.
If you want some food or drink, I'll take care of you.
Blood Ritüel. Kan ritüeli mi diyor? Ne diyor bu? Çok merak ettim. Saatimiz kaç? iki yirmi beş.
I got work to do if you don't mind getting your hands dirty.
Screamer falan diyor. Ne diyormuş burada? Seriden bir çevireyim bakayım. Çığlıklar diyor. Bilmem ne diyor.
Uh, let's get one thing straight.
Cesaretin var mı diyor.
You're not working with me. You're working for me.
Bilmiyorum, çok yok <laughs> ama deneyelim. Evden bir mermi alalım. Mermi ilavemizi yapalım. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Şöyle kırmızı kırmızı biraz ilgi çekici bir görev ama bakalım inşallah mermimiz vardır. Var dedim ama yüz on sekiz tane üzerimizde. Şöyle çıkartıp denersek aramaktan daha iyi olur. Giderse çantada var demek. Bakıyorum çantada yok. Tamam. Yanımızda tabanca mermimiz de var. Diğer mermi de var. Eğer çok zor bir görev olacak olursa tabancayı, tüfeği çıkaracağız artık. Yapacak bir şey yok. Yol uzun. Ben bir gideyim bakayım oraya. Seriden başlayalım. Gece olmadan dönüş yolu uzun olacak çünkü. Şuna bakalım beraber. Bakmışız zaten. O zaman gittim ben. Tepesinde bir yer mi? Arkasında vadi gibi bir yer mi acaba? Galiba şu karşısı mı? Yani sonuçta kademe iki görev diye düşünüyorum. Kademe iki görevde bizi ne kadar zorlayabilir ki? Öyle kırmızı kırmızı yazılar falan.
Mekanlar güzel, dağların ortasında. Şunu da öldüreyim, ben bir level alayım. Sonra içeriye girelim. Haydi bakalım, Tier iki diyor. Crimson Nightmare. Neyse artık. Bazen yabancı dil bilmemek de işe yarıyor. Belki korkutucu bir şey diyor ama bilmediğim için. Tepeden mepeden düşmeyeceksiniz ama. Acaba full modlu falan mı gelecek? Yo. Vahşi yo. Bu parazit gibi bir şey mi acaba? Yok yok, ne yapıyorsunuz gençler? Bir yerden geçiş falan var. Sen kimsin? Niye geliyorsun oradan? Sen kaynama bir daha araya. Bunlar kapıyı kırmadan şöyle bir halledelim. İçerisi ana baba günü. Galiba kalabalık olmasından kaynaklı. Koş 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 koş. Bir tek getirebilirsen. Sen kimsin? Araya seni de kaynatmışız. Birkaç vurmuşuz ama bunun görev ödülünü güzel verir diye düşünüyorum. Biraz sıkıntılı arkadaşlar var. Ne olur ne olmaz canımızı bir dolduralım. Yani zorluktan kastı inşallah bu bir anda kalabalık gelmesidir. Taş mı attı o bana? Ekranda efekt mi geçti? Bir kalabalık daha mı var orada? Evet evet evet. Kapı nerede?
Çok da kalabalık değilmiş ama yine de normal bir iki kademeden çok çok daha zor. Ama hiç mermi denk gelmedi. Niye bakmıştık acaba orada on saniye? Burada arada biri falan mı kaldı? Şu koca poponu çekersen dışarıdan mı vuruyor acaba? Hayır. Daha bunun devamı da görünüyor. O zaman ana loot'unda da biraz daha arkadaş bizi karşılayacak gibi. Evet, birinin kafası göründü bile. Ha, bu mu bağırıp duran? Ha, bunda devamı var. Şarjörümüz dolu mu? sekiz mermimiz kalmış. Beni burada öldürürler. Koş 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 koş. Kim geliyor? Kaç kişi? dört kişi gibi duruyor. Ama yanında açık kapı var ya. Sıkıntılı bir tip var mı? Normal tiplere benziyor bunlar. Tabancanın hasarı da kötü değilmiş. Güzel, görev bitti. Bunun drop'undan değil ama görev ödülünden merak ediyorum yani. Sanki normalden daha iyi verecekmiş gibi hissettirdi. Bir kitap alırız. Seni geç. Şunu şuna ekleyelim. Odunlara biraz daha fazla hasar verelim. Zeka modu çok güzel oldu. Mükemmel ötesi oldu. Harika oldu. Oldu. Bayağı iyi oldu. Şunu çıkar, bunu tak. Şimdi zekadan ekstra bir level alıyoruz. iki level da öyle var. Şöyle bakarsak yani iki puan en son level'a göre hesaplarsak Şöyle üç puan kârdayız. Gayet iyi oldu. Gidelim bakalım görev ödülünde ne verecek. Bir şey unutmadık değil mi? Zeka modunu görünce buraya baktık mı? Çöp iyidir her zaman. O zaman gidelim. Yol yine uzun. Ben gidiyorum. Trader'da görüşürüz. Yol boyunca araçlar var. Bunları lootlayarak gidelim. Güzel kürek çıktı. Bu arada oyunun sesi biraz kısık kalmış. Ama şu an biraz yükselttim. Çok rahatsız edecek olursa azlığı veya çokluğu ona göre belirtirseniz daha da dikkat ederim. Burada iki tane arkadaş var. bin sekiz yüz radyasyonlu. Bu da görünmez. Onu tükürme de. Biraz da ağırlığımız var. Aha, şehri mi uyandırdık, ne yaptık? Mecbur kullanacağım. Galiba güzeldir diye düşünüyorum. Bu arada ara ara oyunun sesi gidebilir. Onu bile bile o şekilde yapıyorum. Telif muhabbetinden dolayı. Ver güzel bir şey. Bence gayet güzel. Şu üç level, dört level. Hemen tekrar bir değişim yapalım. Sen de çok para etmiyorsun. Şöyle gönderelim. Araçlardan da güzel lootlar çıkabiliyor. İskeleti mi kırdık? Ne yap? Scrap axe. Hemen bir yer değişikliği. Bunun içindeki modu sonra aktarırım ben. Her seferinde söktek söktek yapmayalım. Taş balyozu da hiç uğraşamam. Bol bol çıkıyor ama. Üçüncü level'ımız geldi. Biz zekayı sekiz yapmış olduk. Buradan zeka uzmanlığını kitap kurduna verebiliriz. Şema bulma ihtimalini yüzde yirmi beş arttırıyor. Bir level daha gelince iki level'ını ona verelim. Daha fazla kitap işimize daha çok yarar tabii ki.
Buradan güzel bir ödül ver artık yani.
You better make it quick.
Kırmızıysa
Great. Here you go.
özel bir ödülüm vardır diyecektim.
Don't spend it all in one place.
Normal ödül veriyorsun. Ama D P kırk beş bin. Hmm. Öyleli yani. Dövme çelik başlangıçta işimize yarar mı ki? Biz dövme çeliği alalım. Level atlatır bu bize büyük ihtimalle. Nasıl atlatmadım acaba? Sağlık olsun. Envanterinde ne var senin?
You got money this time, or you just here to piss me off?
Bakalım bir alabilecek bir şeyimiz var mı? Level aldırmıyor dedik. Aldırıyormuş arkadaş. Şöyle bakalım burada. S M G'miz var. yirmi bin. Ona biraz daha var. Bunlara şimdilik gerek yok. Kitaplarımız bayağı ucuzdu. Kitap alabiliriz. Depolayabiliriz. Şöyle. Ciltler biraz pahalı. on iki, iki taneymiş. on iki diye nereden okuduysam. Siz de gelin gençler. Burada var mı işimize yarayacak bir şey? Şu an yok gibi. Stone Grinder on dört bin. Taşla ilgili işçilik mi var? Ne varsa artık. Yemekten de bir şey istemiyorum.
Cha-ching!
Gidelim üzerimizi boşaltalım.
Thanks, buddy.
Çalışma tezgahımızı koyalım. Çalışma tezgahımızı da üretelim. altı dakika. Bunu diğer bölüme yerleştiririz artık. Ben üzerimi de boşaltırım. Buralarda yine dediğim gibi gece ufak bir düzenlerim. Bunu yedinci güne kadar bitiririz ama yedinci günü burada karşılamayız. En sona böyle güzel bir şey yapmayı düşünüyorum burayı. Burayı boş boşuna kırdırmayız. Bizim standart base tarzı bir şey yaparız ama ne gelecek ne gidecek bilmiyorum zombilerden. İnşallah karşılayabiliriz. O zaman bu bölümlük de bu kadar olsun. Hoşunuza gittiyse beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.